Şu hayat bazen öyle imtihanlara sahne oluyor ki, galiba o imtihanları yaşamadan yaşananların o imtihan sahibine ne verdiğini bilemiyoruz.
Adın ne senin?
Benim adım Vahide.
Vahide teyzem, kaç yaşındasın?
Vallahi yaş maş bilmiyorum.
Bu teyzemiz bize çok uzak değil. İstanbul Sultangazi'de. İşte o imtihan sahiplerinden biri. Bir teyze. Belki de zamanında aranan bir insandı. Özlenen bir insandı. Etrafında birileri vardı belki. Şimdi koca İstanbul'da bir küçük barakada tek başına. Ev denemeyecek, maalesef ev denemeyecek tek göz bir barakada tek başına yaşam mücadelesi veren bir teyze. Gözleri donuk, beli bükük bir teyze. Belki de ömrünün son demlerinde, hani derler ya, şöyle üç gün yüzü görmek istiyor. Onu anlayan, onunla o derdi paylaşmak isteyen sizlerle.
Nüfusumu aldılar. Nüfussuz kaldım. Şimdi nüfusum kayıtım var.
Evet.
Osmanlıyalıyım. Ali Bekir'in mahallesinde.
Maşallah. Kaç senedir burada yaşamaya çalışıyorsun?
Ha işte 2 sene, 3 senedir buradayım. Daha oturacağım işte. Daha nereye gideyim? Gidecek yerim yok. Oturacak yerim yok. Kim bakacak? Yarın ölsem aha bunun içinde ölüp kalacağım. Bile babam ne yapayım? Mağdur kaldım. Para yok, pul yok. Allah'a 1 milyon yok yemeğe.
Isınabilecek bir tek şeyin şu.
Ha bunun içinde bak. Toplayacağım da ısınacağım.
Tek yaşıyorsun.
He?
Tek başına yaşıyorsun.
Tek başıma yaşıyorum.
Bakan yok, eden yok. Herkes kendi başına, kendi çaresine bakıyor.
Çoluk çocuk yok mu teyzem?
Çoluk çocuk olsa herkesin evi ayrı, zamı ayrı.
Allah hayretsin inşallah.
Allah amin. Allah yavrularını bağışlasın. Allah acılarınızı göstermesin.
Amin inşallah.
Allah bizim başımızdan sizin eksikliğinizi vermesin. Cenab-ı Allah bu duam size yeter. Dünya malı dünyada kalır. Bu dünyaya kim götürdü ki biz götüreceğiz? Ha işte. Kalıyan mağdur. Allah razı olsun. Getiriyorlar bir lokma ekmek veriyorlar. Yersem yiyeceğim, yemezsem ha böyle oturuyor. Para yok, pul yok bak. Allah'ın 1 milyon yok ki. Bir şey, bir su alayım da içeyim.
Haklısın teyzem.
Ha görüyor.
Yani ev diyemeyeceğim.
Ha bunu da el verdi Allah. He?
Ev diyemeyeceğim ama teyzem burada yaşamaya çalışıyor. Orada bir tane çekyat. Bütün hayatı burada işte ısınmaya çalıştığı
Onu da eller verdi üstüme.
soba.
Ah, bir battaniyeyi de eller verdi.
Yani şurada yerde
Yok babam.
bu kadar. Olan biten her şey bu kadar. Teyzem durumu böyle. Şimdi tabii burada sadece bir tane evde değil, bütün neredeyse evlerde aynı <clears throat> durum söz konusu. Mesela işte şurada bir kardeşimiz, onun da evini aslında görmekte fayda var.
Koca İstanbul'da milyonların nefes alıp verdiği ışıklarla, dev yapılarla, köprü ve otoyollarla medeniyetin beşiği olan İstanbul'da küçük bir barakadayız. İstanbul'un Sultangazi ilçesinde dört çocuğu ve karnındaki yolcusuyla kocasız, yavrularına bakmaya çalışan bir annenin misafiriyiz.
Girebilir miyiz? Tamam. Hadi bakalım. Şöyle bir girelim. Bismillah. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Nasılsınız?
Yeşil.
İyi, hamdolsun. Dişleriniz ne kadar güzel, bembeyaz. Siz nasılsınız? Biraz komik değil mi? Evet. Şimdi sen evin büyüğü sen misin?
Evet.
Hepiniz kardeş misiniz?
Evet. Evet.
Evet. Sen gel bakayım ya. Gel şöyle bir gel. Adın ne senin?
Kuzey.
Ne?
Kuzey.
Anlamadım.
Kuzey. Kuzey. Kuzey.
Kuzey. Senin?
Pelvan.
Pehlivan. Senin adın ne?
Baba. Baba.
Baba. Aa, seni yerim ama ben. Hey ne güzel. Senin adın ne?
Aşkım.
Evimiz burası. Değil mi? Komple bu ev burası. Bir tane halı var yerde. Yatabilecek şöyle bir tane yatak var yerde. Başka hiçbir şey yok.
Değil mi? Böyle yaşıyoruz. O zaman ne yapacağız? Şimdi ne lazım? Sen ne istiyorsun bizden? Gel bakalım Kuzey. Kuzey kardeşleri hep birlikte bu evdeler. Ancak işte bütün her şey burada. Şimdi bir kardeşleri daha olacak.
Sizin adın ne?
Birkaç gün. Benim adım Harun.
Senin adın ne? Harun. Bunun adı ne mi?
Benim adım Harun. Onun adı neymiş? O Emrah abi.
Ne?
Bu yakışıklı kardeşlerim, bu güzel kardeşlerimin bir kardeşi daha olacak. Anneleri inşallah onlara birkaç gün sonra yeni bir kardeşle bir gelecekler.
Abi
Ama bir saniye. Bir saniye.
bize ev versenize. Evin içine yağmur doluyor be.
Ne oluyor?
Evin içine yağmur doluyor. Yağmur evin içi su basıyor be abi.
Tamam inşallah. Şimdi ben zaten olan burada arkadaşları tutmak.
Evin içi su doluyor.
Tamam. Arkadaşları tutmak zor. Gördüğünüz gibi işte bütün olay burada. Bu kardeşlerimiz burada yaşamaya çalışıyorlar. Şöyle söyleyeyim. Gördüğünüz alanın tavanı, yani bu ablamız yeni bir evladına hazırlık yapıyor. İnşallah kısa bir süre sonra bir evladı olacak. Yani bir şekilde tuğlalarla çevrilmiş ama kardeşimizin de dediği gibi tavana akıyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yerde bir tane sadece bir minder var ve burada da bu ailenin yaşama durumu söz konusu. İnşallah biz kardeşlerimize destek olacağız. Sizlerin destekleriyle onlara yardımcı olacağız. Ama burada sadece bir aile değil, şu an bulunduğumuz çevrede neredeyse bütün ailelerde aynı durum, aynı sıkıntı yaşanıyor. İnşallah sizlerin desteklerini bekliyoruz.
Vuslat Derneği. İyiliğe ulaşan şefkat eliniz. 0212 659 28 80 www.vuslat.org.tr.